Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun Allah'a. Bugün çok güzel bir bebek yeleği örelim hep beraber. Gelin yeleği de olabilir. Tercih size kalmış. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Alt zemin için zincir çekiyorum. Yeterli, hemen bu kadar. Evvela bir, iki, üç zincir çektim. Hemen dört, beşinci zincirin tepesine battım. İki kere de çektim, trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin tepesine iki kere de çektiğim bir trabzan. üç zincir, bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin tepesine fazla atladık herhalde. bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin tepesine bir trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin tepesine bir trabzan. İki kere de çektiğim bir trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin tepesine bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin tepesine iki kere de çektiğim bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. <clears throat> üç zincir, bir, iki, üç atlıyorum. Hemen dördüncü zincirin tepesine bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Hemen üç atlayıp kenar zincirimizi de yapalım. Trabzanımızı pardon. Hemen ilmeğimizi çektirelim. Alt tabanımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen ikinci sıramıza geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Kenar trabzanımızda hemen bir trabzan yapalım. Zincirle beraber iki olsun. Kenarımız düz gitmesi için.
Tığın başını aldım. Hemen üç zincirlerin aralarında trabzanlar vardı. Hemen trabzanın tepesine girdim. bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan. Tığın başını aldım. Aynı trabzanın tepesine bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen bu trabzanın tepesine giriyorum. Aradan tığımı araya geçiriyorum ve buraya bir sık iğne yaparak bir pipirik oluşturuyoruz. Tığın başına aldım. üç kere de çektim. Hemen bir trabzan. Tığın başına aldım. Hemen karşı trabzana geçiyorum. üç kere de çektiğim bir trabzan. Tekrar aynı noktaya üç kere de çektiğim bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen trabzanın tepesine tekrar giriyorum. Hemen kaydırma yöntemiyle bir pipirik oluşturuyoruz. Aynı noktaya tekrar üç kere de çektiğim bir trabzan daha. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen tığın başına aldım. Karşıda hemen trabzanın tepesine girip üç kere de çektiğim bir trabzan. Hemen aynı noktaya tekrar bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen ikinci trabzanın tepesinden girdim. Kaydırma yöntemiyle bir pipirik oluşturduk. Tekrar üç kere de çektiğim bir trabzan daha. Aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Hemen sıra gelen trabzanın üstüne battım. üç kere de çektiğim bir trabzan. Aynı yuvaya tekrar battım. Bir üç trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci trabzanın tepesinden bakın şu şekilde giriyorum. Hemen kaydırma yöntemiyle bir pipirik oluşturduk. bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan daha. Hemen tığın başına aldım. Hemen sıradaki trabzanın üzerine battım. üç kere de çektiğim bir trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkinci trabzanın kapattığım tepe noktasına giriyorum. Aradan çıkıp kaydırma yöntemiyle bir pipirik oluşturduk. Tekrar Bir trabzan daha. Tığın başına aldım. Bir trabzan yaptım. üç kere de çektim. Hemen bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen ikinci trabzanımın tepe noktasına giriyorum ve kaydırma yöntemiyle bir pipirik oluşturuyoruz. Tekrar bir trabzan daha yaptım. Tığın başına aldım. Evet. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Hemen trabzanın tepesine bir pipirik oluşturuyoruz. Tekrar bir trabzan daha, kenar zincirimizin içine girdim. Bir trabzan yaptım. Aynı noktaya bir trabzan daha yaptım. Kenarlar iki olsun. Evet. Örneğimiz bu şekilde oluyor. Çok güzel. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Hemen kenar trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu aradaki boşluklara iki kere de çektiğimiz bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Hemen yaptığımız bu örgünün arasındaki boşluğa giriyoruz. üç. Hemen yaptığımız modellerin arasına iki kere de çektiğim bir trabzan, ara zincirler üç zincir, trabzanlar iki kere de çektim. bir, iki, üç zincir. Hemen ara boşluğa girdim. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Hemen araya giriyorum. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir. Hemen karşıya trabzanın içine üstüne bir trabzan. Hemen yanına da bir trabzan. Bunun iki trabzan bu kenar ilmeğimiz olacak. Bu şekilde bir, iki, üç zincir. Hemen kenarımıza bir trabzan yapıyoruz. Hemen trabzanımızın üstüne ilmek almadan girdim. bir, iki, üç. üç kere de çektim trabzan. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört zincir. Hemen üzerine battım. Kaydırma yöntemiyle bir pipirik yaptık. Aşağıdaki işlemle aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Hemen trabzana girdim. Bir trabzan, ikinci trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Hemen tepe noktasına girdim. Aradan tığımı çıkardım. Kaydırma yöntemiyle bir pipirik yaptık.
Bu sıramızda aynı altta yaptığımız işlemle aynı. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen tepe noktasına girelim. Kaydırma yöntemiyle bir tane pipirik yapalım. Çok kolay bir örnek. Kolay olduğu kadar da yani bakıldığında kolay gibi durmuyor ama çok güzel duruyor. bir, iki, üç. üç kere de çektim trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen tepe noktasına giriyorum. Tekrar bir trabzan daha. Hemen sıra gelen trabzanın tepesine girdim. üç kere de çektim. iki trabzan yaptım. dört zincir çektim. Tepe noktasına girip kaydırma yöntemiyle bir pimpirik yaptık. Sıra sonuna kadar gelelim hep beraber. Aynı işlemi yapıyoruz. Alttaki işlemle üstteki işlem arasında hiçbir fark yok. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Evet. Bir sıra zincir, üç zincir, bir trabzan. Hemen trabzanların arasına, trabzanların üstüne örneğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Kenar trabzanımı da yaptım. Şimdi bakın iki, dört, altı, yedi. Alt sıramız yedi örnek, iki, dört, altı. Üst sıramız altı. Bir yedi olacak, bir altı, bir yedi, bir altı. Şimdi bunu yapmak için burasına dikkat ederseniz örnekte herhangi bir eksilme olmayacak. bir, iki, üç zincir. Buraya atlamam gerekiyor ama bu sefer örneğim eksilir. Buraya batıyorum hemen girişe. Çünkü şu örneği buraya kurmam lazım. iki, üç zincir. Tekrar araya girdim. Trabzan, üç zincir. Hemen bir trabzan daha. üç zincir. Hemen bir trabzan daha. iki, üç zincir. Hemen aramıza bir ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir. Aramıza girdik. Trabzan ikili. Hemen bakın buraya da girdim boşluğa. Aslında trabzan atlamam gerekiyordu ama bu sefer örnek eksilir. bir, iki, üç zincir araya. Hemen kenar trabzanına girdim. Buraya iki trabzan yapıyoruz.
Evet. Örneğimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir sırada yapabilirim aslında ama yani farklı bir şey yapmayacağız. O yüzden umarım anladığınız bir video olmuştur. Örneğimiz çok kolay. Sadece buraları biraz evvel gösterdiğim gibi şuraya dikkat edeceksiniz. Bir yedi olacak, bir altı, bir yedi, bir altı. Bakın burada üstte zincirler, kutular, trabzanların üstüne yapıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani sadece ona dikkat ederseniz hiçbir sorun çıkmayacak. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.